Beraber Klan Savaşları bölümünün yepyeni ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hemen şunu toplayıp dilerseniz Klan Savaşı'na gidelim. Evet. <clears throat> Ben en son 6'yı almıştım. 5'e bir gözcülük yapacağım. Bakın almamın imkanı yok ya. Neyse. Hangisine dalsam? Şu da çok mu kolay ki? Yok, buna dalabiliriz, tamam. Evet, saldırıyoruz. İlk önce klan kalesinden çıkar. Oha ya, bebek ejder çıkıyor. <clears throat> Evet, azıcık daha gelsin. Hemen şöyle yapalım. İşte çok çok sıkıntı. Bu kötü oldu. Yapamayacağız sanırım ya. Neyse, şu belediye tarafından girelim. Şifacılar, birbirinize şifa verin. Şifacılar. Şifacılar. Abi alamadık ya. Lan benim de abi şifa büyüm varmış. Allah cezanızı vermesin. Neyse. Lan az önce bundan daha güçlüsünü aldım. Bunu niye alamadım lan? Neyse. <coughs> Neyse arkadaşlar. Boş verin yani. Sorun yapacak bir şey yok. Şuradan 20 tane barbarımızı basalım. 20 tane de 7 tane bastık. Diğer taraftan 13 tane basacağız. 13. Şuradan 4 duvar kırıcı, 14 goblin.
Bir dev ve dilerseniz arkadaşlar ne yapalım, videomuzu burada noktalayalım. Eğer beni beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın ve videoma kesinlikle yorum atmayı da unutmayın. Hemen şuradan da altınlarımızı alalım. Videomuzu burada noktalıyoruz. Hepinize iyi günler, iyi bayramlar, mutlu günler ve bay bay.